Amasya'nın Taşova ilçesi Belediye Başkanı Bayram Öztürk, ilçedeki altyapı çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Öztürk, altyapı çalışmalarının belediyecilikte zor bir süreç olduğunu ifade ederek doğalgaz çalışmalarının da tamamlanmasıyla birlikte üst yapıya geçeceklerini ifade etti.
Bizdeki belediyecilik anlayışında e, bazı belediye başkan arkadaşlarımız hem zahmetli hem masraflı hem de görsele hitap etmeyen altyapı hizmetlerine çok fazla e, girmekten kaçınırlar. Çünkü hakikaten öyledir. Altyapı hizmetleri belediyenin, e, belediyeciliğin en zor alanlarından bir tanesidir. Hem zahmetli hem görseli olmayan hem de masraflı hizmet alanlarıdır. Ama bizler şunu biliyoruz ki altyapıyı tamamlamadığınız takdirde üst yapıya geçmenin de çok fazla bir anlamı olmayacaktır. Bu anlamda göreve geldiğimiz anda başlamış olan e, kanalizasyon ve yağmur suyu çalışmaları tamamlandı bu iki yıllık süre içerisinde. Ve yine bizim en büyük seçim sürecinde de vaatlerimiz arasında e, olan doğalgaz çalışmasının da tamamlanması gerekiyor idi. Çünkü doğalgaz modern hayatın en vazgeçilmez hizmet alanlarında bir tanesidir. Ee, ve e, bugün itibariyle Taşova'nın hemen hemen veya e, önümüzdeki bir aylık süre zarfında tamamı, doğalgaz çalışmasının tamamı tamamlanmış olacak.